Merhabalar dostlar, 16 Şubat 2026 arkadaşlar, iki tane üyemizin istediği toplamda 3 tane hissenin şöyle bir teknik analizine ve takaslarına hemen hızlıca bakmaya çalışalım. Tabi bu arkadaşlarımız hisselerin teknik ve takasını nasıl isteyebiliyorlar? Aşağıdaki katıl butonundan haftada 2 hisse, haftada 4 hisse ve haftada 6 hisse paketlerine üye olarak veya TikTok'tan profil sayfamdan abone kısmından abone olarak arkadaşlar hisselerin teknik ve takaslarını isteyebilirler diyelim arkadaşlar. Bugün maşallah bir sürü hissede arkadaşlar tavan tavan 23 taneydi yanlış hatırlamıyorsam tavan olan hisse miktarı. Şimdi ilk hissemiz arkadaşlar Hedef GS, Hedef Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar burada sanki bir bayrak flama formasyona doğru gider gibi bir durum söz konusu ama hani burada tabii ki dikkat etmekte yine fayda var. Şöyle bir görüntü arkadaşlar, yani bayrak flamadan kastım şöyle bir görüntü kabaca arkadaşlar hafiften bir yukarı doğru kırmaya çalışmış gibi gözüküyor ama aşağıda baktığım zaman şöyle bir görüntü arkadaşlar. Yani biraz değişik bir şöyle daraltırsak biraz daha netleştirmeye çalışacağım ama şöyle bir görüntü arkadaşlar. Yani olay şu arkadaşlar, şuraya çizeyim. Bakın şöyle bir görüntü. Bu bayrak flama formasyonu kabaca şöyle bir görüntü olma ihtimali var gibi gözüküyor. Eğer bu formasyon gerçekleşme ihtimali olursa arkadaşlar hissenin bir defa bayrağın sapı kadar hızlı bir şekilde yukarı doğru çıkma ihtimali gerçekleşebilir. Neresi bayrağın sapı? Bakın dip noktasının 1 lira 16 kuruş, tepe noktasında 6 lira olduğunu düşünürsek arkadaşlar bayrağın sapı yaklaşık olarak da 5 lira civarında. Mevcut fiyatının 3 lira 37 kuruş olduğunu düşünürsek 8 liraya kadar arkadaşlar bayrağın sapının çıkma ihtimali var. Yani şöyle bir görüntü olarak karşımıza çıkıyor. Tabi bu logaritmik grafik arkadaşlar kısa gözüküyor ama hemen böyle çevirdiğimizde daha uzun olabiliyor. Böyle bir görüntü olarak karşımıza çıkıyor. Peki bunun dışında arkadaşlar aşağıda bakın şu aşamada hemen şöyle kontrol ettiğimizde iki tane destek noktamız var. Bir tanesi Bollinger Bandı'nın orta noktası olan şurada bakın yazıyor. 3 lira 23 kuruş arkadaşlar. Bu karşımıza çıkıyor. Bu ciddi bir destek. Onun altında trend desteğimiz olarak da arkadaşlar aşağıda baktığımız zaman 3 lira 12 kuruş. Fiyat desteğimiz 2.93 ve aşağıda da arkadaşlar daha sağlam destek olan 2 lira 44 kuruş desteğimiz var. Niye sağlam diyoruz arkadaşlar? Bakın şöyle bir görüntü karşımıza çıkıyor. Buradan baktığımız zaman da hemen şöyle arkadaşlar anlatalım. Şunu da silelim. Şöyle evet. Şurası arkadaşlar bakın hem burada temas noktası var. İkili, üçlü şekilde. Bir de burada temas noktası var. Buralara dikkat etmek lazım. Yalnız 2 lira 44 kuruş civarında altı bizim için ciddi sıkıntı olabilir. Takaslarına baktığımız zaman arkadaşlar aylık son bir aylık takasında A1 Kapital, Osmanlı ve Deniz Yatırım son bir ayda takaslarını en fazla artıran toplamda arkadaşlar kabaca 16 milyon lot civarında bir artış var gibi gözükürken hazırlanarak baktığımız zaman arkadaşlar vakıftan 6.9 milyon, garantiden 6 milyon, ziraatten 4 milyon 200 bin arkadaşlar kabaca 17 milyon lot civarında bir görüntü gözüküyor. Bakın 15 milyon takası artanlar, 16-17 milyonda takası azalanlar var.
Yani hissede net bir yön tayini kabul etmek biraz zor gibi gözüküyor arkadaşlar. Şu aşamada ciddi bir tahtacı veya eline toplayan kimse gözükmüyor diye söyleyebiliriz. Takaslar biraz nötr gibi duruyor. Şimdi ikinci hissemize baktığımız zaman DOFRB. DOFRB'de ne gözüküyor arkadaşlar? Hemen DOF Robotik Sanayi'ye bakalım. Burada bakın arkadaşlar, aşağıda hisse bir defa destek noktamız olan Bollinger Band'ın orta noktası olan 94.23'ü aşağı hızlı bir şekilde kırmış gibi gözüküyor. Şu aşamada sağlam bir destek noktası olan uzun süredir arkadaşlar düşemediği bir nokta var. Bakın şurada ne zamandan beri yaklaşık 1. ayın 6'sından 1. ayın 19'una kadar kabaca 2 haftalık bir süre düşemediği bölge bizim için şu aşamada ciddi bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Şunu biraz aşağı alacağım arkadaşlar. Şöyle o da kaç liraymış? 83 lira 80 kuruş arkadaşlar. Hatta net bir şey söyleyeyim, yanlış söyledik arkadaşlar. 83 lira 30 kuruş arkadaşlar. 83 lira 30 kuruş bizim için ciddi bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Hissenin fiyatı şu anda 88 lira. Bakın burada korkacağımız noktaya da söyleyeyim, 67 lira 28 kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Eğer bu 83.30 civarında bir arkadaşlar desteğe sağlam bir şekilde, hacimli şekilde bakın şurada bir hacim denk gelirse o zaman tekrar yukarıda 111'i geçtiği zaman arkadaşlar hemen arkasından da ikinci direnç olarak da 129 karşımıza çıkabilir. Hisse şu aşamada hoşuma gidiyor mu arkadaşlar? Açıkçası çok da hoşuma giden bir durumu şu aşamada yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Takaslara baktığımız zaman Dofre'de var arkadaşlar. Son bir hafta iş yatırım 430 bin, QNB 387 bin ve Bank of America'da 283 bin. Toplamda arkadaşlar 1 milyon lira, 1 milyon lotluk bir takas artan var ilk 3 aracı kurumda. Satan kısmına baktığımız zaman takası azalanlarda yatırım finansman 2.3 milyon, Yapı Kredi arkadaşlar 563 ve Ziraat Yatırım'da 232 olmak üzere toplamda 3 milyon 100 bin. Bakın arkadaşlar takası artan ilk 3 aracı kurum 1 milyon. Takas azalan ilk 3 aracı kurumda arkadaşlar yaklaşık 3 milyonluk lot bir azalma var. Pek de hoş bir görüntü açıkçası değil. Yani burada arkadaşlar biraz daha malı elden çıkartmaya çalışmışlar gibi gözüküyor. Devam eder mi etmez mi hep beraber göreceğiz. Ve arkadaşlar Akfiş'e bakalım. Akfiş'te nedir ne değildir diye. Hemen Akfiş'e baktığımız zaman arkadaşlar hissede tabii ki sebep de şu arkadaşlar, biliyorsunuz ki Kanal İstanbul projesinin belli bir kısmının Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından onaylanması ve askıya çıkarılmasıyla hafta sonu zaten bir gün mühtürü gitti. Zaten arkadaşlar bundan dolayı bugün çimento ve ne diyelim gayrimenkul sektörü, inşaat sektörü hızlı bir şekilde yukarı doğru çıktı. Hisseler arkadaşlar hacimli bir yükseliş söz konusu son iki gündür gayet de güzel. Baktığımız zaman arkadaşlar 27 liranın üzerine kalıcılık söz konusu olduğu sürece ki burası bizim şu anda destek noktamıza diyebileceğimiz durum olarak karşımıza çıktı. 27 lira 17 kuruşun üzerine tutunabildiği sürece arkadaşlar hisse zirveleri açık, onu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın zirveler açık, yeter ki bunun üzerine tutunsun. Burada tabii ki gün içerisinde düzeltme gelebilir mi arkadaşlar? Yani baktığımız zaman gün içerisinde bayağı bir düzeltme gelmiş zaten. Yani burada şöyle arkadaşlar düzeltme demiyorum. Gayet de güzel arkadaşlar, direkt açılıştan gelmiş. Yani gün içerisinde arkadaşlar yarın belki ufak da olsa bir düzeltme gelebilir ama şu aşamada gidişat sanki hacimli olduğundan dolayı söyleyebiliyorum arkadaşlar. İnşallah devamı gelir. Gayet de güzel bir görüntü olarak karşımıza çıkıyor. İnşallah arkadaşlar 27 lira 17 kuruşun altına düşmez. Burası destek olarak takip edebileceğimiz bir nokta.
Bunun dışında baktığımız zaman arkadaşlar hissede zaten bir bayrak nereden çıktı? Çanak formasyonu arkadaşlar olma ihtimali olur mu? Hep beraber göreceğiz. Hissenin hedeflediği fiyat şu aşamada gördüğümüz kadarıyla 33 lira, çok mu hızlı çıkar? Hep beraber göreceğiz. Yalnız 33 liranın üzeri arkadaşlar ciddi bir şekilde yukarı doğru sert hareketleri karşımıza çıkabilir. Çünkü baktığımız zaman halka arz fiyatının bile çok çok altında arkadaşlar. Yani halka arz fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 31 lira civarında gözükürken şu an onun çok çok altında gibi gözüküyor. Hayırlısı bakalım. Şimdi takaslara baktığımız zaman takaslar arkadaşlar ilk 3 aracı kurumda, bakın takaslar 2 gün sonraki pardon 2 gün önceki arkadaşlar takaslar bugün ve cuma günü işlemleri kapsamıyor, onu söyleyeyim. Zaten esas artış cuma günü ve bugünkü artışlar arkadaşlar ama şu anda biliyorsunuz takas 2 gün sonra açıklanıyor. Buradan Bank of America arkadaşlar 1.3 milyonluk takasla ilk sırada, arkasından Türk Ekonomi Bankası'na baktığımız zaman 468 bin lot ve Invest AZ'ye baktığımız zaman 404 bin lot olarak karşımıza çıkıyor. Bu da kabaca arkadaşlar ilk 3 aracı kurum 2.2 milyonluk bir artış sergilemiş takaslarını. Azalan kısma baktığımız zaman arkadaşlar Halk Yatırım 1.9 milyon, 2 milyona yakın. Yatırım fonları 348 ve vakıf yatırımda 284 milyon lot arkadaşlar olarak karşımıza çıkıyor. Burada tabii ki arkadaşlar ilk 3 aracı kuruma baktığımız zaman takası azalanlarda oldukça fazla gibi gözüküyor. 2,5 milyon lot civarında arkadaşlar. Yukarıda da 2 milyon lot civarında bir artanlar var. İlk 3 aracı kuruma baktığımız zaman. Burada dikkat edeceğimiz unsur şu arkadaşlar. Bakın yatırım fonları şu aşamada en yüksek lota sahip, takaslarda en yüksek miktara sahip hisse olarak karşımıza çıkıyor şu tabloda. O da %11.76 arkadaşlar. Bu elden çıkaran ikinci büyük kurum olarak karşımıza çıkıyor son bir ayda. Dikkatli olmakta fayda vardır diye söyleyeyim. Takaslar şu anda nötr ama takasları tekrar söylüyorum. 2 gün önceki işlemleri kapsıyor. Hayırlısı olsun diyelim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.